Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Yeni bir çalışmada birlikteyiz. Neslihan'la çok güzel bir proje yapacağız. Ne yapacağız Neslihan bugün?
Gemi yapacağız.
Evet, gemi yapacağız. Başlayalım mı Neslihan?
Evet, başlayalım.
Tamam, biz başlıyoruz.
Tamam, başlıyoruz.
<laughs> 2 saat sonunda biraz donmaya başladı. Yorumlarda kumaşın yeteri kadar sertleşmediğini, kolay kırıldığını yazanlar oluyor bazen. Bu şekilde maketimiz kuruduktan sonra üzerine harç takviyesi yapmak gerekiyor. Ben genelde bir gün sonra yapıyorum ama bugün 2 saat sonra da şu dış kısmına takviye yapacağım. Yarın komple yeniden harç takviyesi yapacağım. Sadece çimentoyla da yapabilirsiniz. Varsa evinizde PVA tutkalı eklerseniz daha da sağlam olacaktır.
Demek ki benim. Ben miyim bu babacığım?
Yok, sen değilsin. Buna gemiyi bunun üstüne koyacağız. O yüzden çiziyorum. Tamam. Dur, ben de bunu göstereyim.
<laughs> Ama benimkini, benim çok güzel değil mi?
<laughs> Tamam.
Yapıyorum. Böyle balık buraya geliyor.
Aa, burunla balık tutacaksın.
Evet böyle bak böyle geliyor, böyle sesini geliyor, fırlayacak.
Evet. Bir başka çalışmada görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Çok güzel hikaye bu baba. Suyu düşürdüm ha.
Hadi el sallayalım kameraya.
<laughs>
Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Balık.